Usta oyuncu Kenan Işık tam 9 yıldır komada. Eşi Beril Işık gözleriyle konuşabiliyor derken çiftin en küçük oğullarının son hali merak ediliyordu. Kenan Işık'ın oğlunun son halini gören aynı yorumu yaptı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Usta oyuncu Kenan Işık yıllarca Kim Milyoner Olmak İster yarışmasını sunmuştu. Tabi o zamanlar yarışmanın adı Kim Milyoner Olmak İster olarak geçiyordu. Ekranların sevilen ismi Kenan Işık tam bundan 9 yıl önce spor salonunun saunasına düşerek beyin kanaması geçirmişti. Kenan Işık'ın son durumu merak edilirken eşi Beril Işık bakışlarıyla etrafındakileri takip edebiliyor, artık gözleriyle iletişim kurabiliyor demişti. Ki oğlu olan Kenan Işık gözlerden uzak büyüttüğü oğlu Mehmet Işık'ın son haliyle şaşırttı. Bu haliyle hatırladığımız Mehmet Işık sosyal medyada gündem oldu. Kenan Işık'ın oğlu görenler ise tıpkı annesi demeden edemedi. İşte Kenan Işık'ın oğlu Mehmet Işık'ın son hali. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.